Drishti bir bakış noktasıdır. Yani bir bakış açısıdır aslında. Her duruşta gözlerinin tek bir noktaya odaklandığı bir pratikten bahsediyoruz. Diyelim ki bakman gereken yer, böyle ellerimi uzattım ve işaret parmağımdan ileriye doğru bakmam gerekiyor. Mesele parmak ucun değil, baktığın yer değil. Drishti dediğin şey analiz etmeden bakabilmektir. Yani aslında bahsettiğim şey yargılamadan bakabilmektir. Değerlendirmemektir. Nasıl, ne yapılıyor, neden yapılıyor, bunları çok fazla düşünmeden sadece bakma eylemidir. Sadece orada durmasıdır, gözün sabit durmasıdır. Bir nevi dikkat süzgecinden sanki olayları geçiriyormuşsun gibi olur ve dış dünyadan gelen onca uyarıcıya karşı senin zihninin dağılmamasını sağlayan bir pratiktir drishti. Çok çılgın bir ortamda olduğunu düşün, çok ütopik günler geçirdiğini düşün ki geçiriyoruz. Hiçbir şeyin seni rahatsız etmeden, odağını bozmadan senin ilerlemeni sağladığı bir sistemden bahsediyor Drishti. Yani fırtınanın gözü gibi sessiz, odaklı ve merkezde. Bahsettiğimiz şey budur aslında Drishti'de. Bunu asana pratiğinde yapmayı öğreniyoruz. Bunu pratiklerin içerisinde yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya başladıkça, buralar geldikçe farkındalığın, niyetin, odak noktan güçlendikçe neden burada olduğunu ve niye durduğunu insan hatırlamaya devam edebiliyor. Bu hayata taşıyabileceğin en güzel belki de ekipmanlardan bir tanesi Drishti. Çünkü gözlerin açık olabilir. Etrafında birçok şey oluyor olabilir ama zihninin dağılmasına izin vermeden tam olarak odaklanacağın şeyi çok iyi biliyorsun.